Revolt. Anam! <laughs> Hayır, dur dur dur. Kapat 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 kapat.
Aa bak işte ya. <laughs>
Ya. Beddua.
Nereye diyorsunuz siz? Nereye bakıyorsunuz şu an?
Sana bakıyoruz.
He?
Yunan'a.
Sana bakıyorum.
Ha, Yunan'a bakıyorsunuz değil mi? <laughs>
Ya. Ahımı aldın işte. <laughs> Bak Kırım isyanı bile çıkmış.
Git onu bastır Kırım. <laughs> Bastıramaz ki.
Hayır.
Hayır. Hayır asla.
<laughs>
Benim kardeşlerimi öldürme. <laughs>
Kırım askere geçişi kapat.
Düştü Selanik, düştü Selanik. Ağzını burnunu kırdım. Gitti. Lan dur gitme. Vazgeçtim, gitme. Gitme, gitme. Gitme, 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 gitme. Oh, kurtardım. Kurtardım. Bir durduralım.
Allah'ım yarabbim.
Allah'ım ya.
Bir durduralım şunu da.
İşte Kırım'ın ahını alırsanız böyle olur.
Heh. <sighs>
Otonomi var mı otonomi? Ay Allah.
Evet, güzel hallettim.
Ülkemin yüzde kaçında otonomi var acaba? Ki
Tamam, orayı sen hallet kardeş.
%6 çok bir şey değilmiş.
14 4 olmadı.
Aa, aslında burada çok güzel bir şey varmış. Yıllık Arma Tradition.
Lan bu ne ya?
Oğlum.
Gelirim.
Lan.
Gelirim 0.01 ya. İşte ahımı aldınız. Na, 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 na. Aha bu ne? Aa! Aa! Aha!
Oğlum sen kabul etmedin mi?
Yok hayır
Oğlum ben sana yapacağımı biliyorum.
Ne oldu? <laughs>
Öleceğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Kabul etmedi. Geçişi kabul etmedi. Azak düştü.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Gemiyle gel abi. Ne oldu?
Aha.
Müttefikliği iptal etti. <laughs>
Ama bak hünkârım siz duymadınız.
Hayda. Allah.
Bak yeğenim duymadın sen. Osmanlı dedi ki, Abdurrahman dedi ki sen geçiş verme, geçişi iptal et ki Azov sana gelsin dedi. Dedin mi demedin mi? Söyle. Söyle abi.
Ben espri espri söyledim.
Adam sen dersin. Adam sen dersin. O espri değildi. Seni gördüm orada, ciddiyetini gördüm.
Bir de interestime bakın.
Bu nerede? Hayır dur.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Kırmızı iptal etti.
Aa.
Evet.
<laughs>
<clears throat> Önümüzdeki
Tamam. Veriyor, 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 veriyor.
bölüm mükemmel bir bölüm olacak.
<laughs>
<laughs> Bak bak. Bana istek atıyor. Bana istek atıyor bak. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa.